Merhaba arkadaşlar, Öncü Oyuncularla yepyeni bir videoya daha hoş geldiniz. Ben Fatih. Yavuz da yanımda, nerede hadi? Nerede? Sen de başla.
Son cesurlardan tamamen başlıyorum.
Çabuk.
Merhaba arkadaşlar, son cesurlarla beraberiz.
Hay sesine.
Benim adım Yavuz. Bugün sizlerle Hunger Games'in 12. bölümüyle devam ediyoruz ve yanında ünlü oyunculardan Fatih var. Evet.
Öncü Oyuncular.
Evet.
Başladı. Oha.
Allah ben atladım. Arkadaşlar skinden niye gözüküyor?
Hay bir adam bana bir çaktı, uçtum bildiğin.
La bu ne?
Taş kılıç gel.
Neredesin?
Bilmiyorum, gemiye doğru gidiyorum.
Ha, abi ölüyorum. Oh, 5 kalp. Abi oha.
Ölme ölme ölme, döverim.
Tamam hemen arkandayım da. Abi bu.
Gel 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 gel. Korurum ben. Önüme,
Tamam hemen arkandayım.
Şu adamı da öldüreyim dur.
Hiçbir şey kapamadım ya.
Şu adamı öldüreceğim, bekle.
Abi dur boost atıyorum.
Sen bana boost at. Tamam, al o kaseyi. Lazım olur.
Tamam. Sana boost atmak için.
Yavuz bak ben kılıç...
Abi bu boşluk bozuk mu ne, ara sıra çalışmıyor. Bu ne ya, çıkmıyor ki suyun üzerine.
Sen yukarı çık Yavuz.
Tamam çıkabilsem suyun üzerine.
Sana kılıcı bıraksam mı arkadan koruman için aslında.
Yok. Lan ha.
Al sana balta.
Atma.
Ah attım oraya.
Al onu, adam gelir alır.
Allah ben attım, sen git al.
Sonra hepimizi keser.
He baltayla ben taş. Gel şuraya gel. Git al onu.
Oradaki açılmıyor. Tamam.
Aynen ya, ben niye buraya geldim bir daha bir de. Aslında o açılıyor no, normal.
Al, Tier 2 sana da eşyalarım var. Tier 2 açtım.
Oğlum yukarıya çık demedim mi ben sana?
Tamam çıktım. Tier 2 var, taş kılıcım da var, hem de full setimden. Bak tepene bak.
Ver, bende de stick var, lazım mı?
Baltayı sen nereye attın?
Aldım aldım.
Ha, da yemek at bana.
Bana bir şeyler at, yemek var bende.
Al gel.
Oha adam.
<laughs> At.
Oğlum keşke yukarıya ben çıksaydım. Ah.
Bilerek zaten yukarıya hemen çıktım ben şey almadan.
Ah.
Mal yemek dedim. Abi yemek.
Yemek. Aa bu. Lazım. Ben aşağıdaki şey chest aldım mı? Aldım aldım.
Alamazsın, gel gidiyoruz.
Bekle bekle.
Ben gittim.
Oltan falan var mı lazım?
Yok. Var mı senin?
Yok.
Hadi ya.
Bana boost at.
<laughs>
Atsana az bir. Ben sana kafa atacağım.
Ha oldu. Öldürürüm seni oğlum.
Bekle. Oh. Ya of, set oldu şimdiden. Keşke ben niye sana yukarıya git dedim ya.
İşte malsın abi. Zaten ben ondan dolayı hemen öne aldım.
Hayır yukarıya çıkmayalım. Oradan çıkmak şimdi inmek zor, biraz uğraştırıcı.
Ha yalancı. <laughs> Çıkamayacak oradan. <laughs> Hayır.
La vurma!
<laughs> Tamam.
Geri zekalı vurdun.
Hayvin. Za. <laughs> Bak bakayım bana.
Mal aldım ki.
Mal
Al sana setim var. Gel.
ben neredeyim ya?
Mal gel, neredesin sen? Sana da setim var. Gel gel gel. Nereye gidiyorsun mal? Gel gel. Set atıyorum.
Ya bak ya, ben yolu kaybettim. Heh, sete bak.
Şu an çakmağım da var benim.
Ne güzel, ben de buraya sana gitme deyip ben alacaktım ama yemedim.
Ya mal biliyoruz ya, gerizekalı. Ne yapıyoruz? <laughs> Adam bulak, dur F3'a.
Hayır adam bulmayak. Chest bul. Ne atladım ya.
Neredesin oğlum? Ha, adam sandım seni var ya, korktum.
Ya şunu yiyeyim ya.
Gel. Aha, adam gördüm. Abi kapışıyorlar herkes orada. Gel gel.
Gel gel gidek gidek gel.
He?
Hep oha oha.
Oha.
Bekle bekle.
Mal gel.
<laughs> Hayır bekle en son.
Mal gel.
Oğlum arkadan biri gelir bak.
Abi kaçlı team? Dur, yerde item varsa lak. Yokmuş lan. <laughs> Hepsini almışlar. Oha, sen hangi yere uçtun oraya? Hadi onu al. Ben bir adam öldürdüm. Bir adam geldi bana fokuslandı. Fatih, Fatih bir sürü item aldım, kaçıyorum.
Ben adam öldürdüm. Gel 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 gel.
Tam arkamdan adam.
Adam geliyor. Geri zekalı.
Oha, ölmedim.
Ben de o adama vurdum kaçtım. Hay oha uçuyorum.
Ben Fatih kaç kaç kaç.
Lan!
Öldün.
Ölmedim.
Öldün.
Ölmedim.
Mal ok atacaklar.
Hay aha kayıyor. <laughs>
Mal ben dur eşya giyinince. Aha, iki iron'ım var ama stick yok.
Yavuz çabuk buraya gel. 3 kişi arkamda boostluyorlar birbirlerine.
Tamam geliyorum.
Za beni bıraktılar. Hah.
Dur, geliyorum.
Oğlum setim var, yiyemiyorum korkudan. Yalnız bende ok yay.
Tamam geldim, sen neredesin? Oha, uçmuşsun sen.
Oğlum gel çabuk. Oradaki adamların hepsi altın elmam da var oh.
Abi ok, abi okum yok ya. Abi stick'in var mı?
Var.
Ver, iron kılıç yapacağım. Kaç tane stick'in var? Ok, ya, ok da yapacağım.
Adam geliyor mu? Bak ben envanter şey.
Yok gelmiyor. Az ver bütün sticklerini al.
Hastane boğuluyorum.
Gerizekalı.
<laughs> Ölmek üzere. <laughs> İki kalbim var.
Abi adam boostlayarak bize geliyor. Abi adamların oku var ya. Çabuk ver bana şey.
Ma bende de var. Dur bekle. Veya boş ver.
Ok. Ok, ok bana şey ver. Ok, bütün çubuklarını at.
Al.
Bütün bütün. Bir tane.
Al bunu da al.
Abi.
Gel gel.
Tamam.
Gitmeyek oğlum oraya ya. Çok kötü şeyler olacak.
Gel gel, tamam buraya gidiyoruz. Gel gel.
Oğlum 6 kişi var, gidelim ya. Sen oraya git, ben buraya.
Hayır.
Gel lan gel. Korktum.
Gel abi, yemez yemez. Gel.
Yo lan yer al.
Ha yok gel.
I2.
Ha, adam bana team yaptı ama öldürüyorum.
Tamam. La abi gel şuraya.
Oğlum ben bu adamı öldüreceğim, çok bir sitem var.
İyi geliyorum, dur kıyıdan geleceğim.
Oğlum okum bitti bu adamın yüzünden.
Abi yerden ok al.
Gel gel, o adamdan çok ayırdım bu adamı, gel. Beni vurdu şu an. Gel gel gel.
Ben ortada iron kılıç yap.
La çabuk oğlum.
Abi tam 6 kişi de burada yalnız, biliyor musun?
İşte o yüzden diyorum.
Aa 5. Dur abi ben ortada iron kılıç yapacağım.
Oğlum gel çabuk, adam. La boş.
Abi ben kıyıdayım. Mal kaç kaç.
Oğlum bu adam da.
Kıyıya gel kıyıya.
Oğlum adam benim. Ya gel öldür şunu. Heh.
Mal ha. Lan <laughs> adam çıkmaz.
Gel gel, iki kişiyiz adam. Vur la, vursana. Ya oğlum ne kaçtın be.
Öldüm, iki kalp, iki kalp.
Altın elmam da vardı.
Mal adam arkası, öleceğim ben. Bana buslama sakın.
Bana boostla bana.
Abi şu adam ikisi team, şu adamın ikisi. Abi dur.
Oha adam bana alttan vurdu.
Abi arkadan gelecek diğer adam. Aha dur.
Vurdum vurdum. İki kere vurdum, ölmedi.
Dur geliyorum. Dur.
Oğlum az kaldı kalbim.
Ay ben de 2,5 kalp.
Altın elma yedim. Aha gel gel gel.
Abi arkada, aha abi 4 kişi kaldık, bir adam da arkada full set. Dur bu.
Bana boost at.
Abi kıyıya çıkmasın, dur ben kıyıya çıkıyorum.
Boost at.
Dur abi atamam. Kıyıya çıkmasın.
Çıkmak üzere.
Oha öleceğim. Mal.
Adamda bir hack var ama.
Abi iki kalp. Gitme. Ölürsün. Aha, adam yanıyor mal.
Adam yanıyor.
Abi team.
Hay diamond kılıç.
<laughs> Mal kaç. Aha, adam vurdu canı yok.
Kaç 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 kaç.
Yaz. Sesine bir şey oldu az önce.
Ama biliyorum ben o ses benden kendisinden çıktı.
Tamam gel. Aha adam o adamı kovalıyor. Aha kovalayayım. Abi ikisi team çıktı. İkisinin de canı az. Gel ya ben ortadan iron kılıç yapacağım. Abi adam geliyor.
Yap çabuk yap çabuk yap çabuk yap. Ben kovalayayım.
Kovalayayım.
Geliyorlar.
Nereye?
Ortaya. Yanına kaçtım ben. Görüşürüz.
Hani?
<laughs>
Mal ben de çıktım. Mal adamla beni baş başa bıraktın. Ölüyor.
Sen adam öldüm öldüm öldüm.
Niye öldün?
Öldüm.
<laughs> Abi ya.
Öldüm. <laughs> Nerede öldüğümü görsen var ya. Sen neredesin?
Abi 1 vs 1 diyeceğim, koyacağım sonuna kadar. Ben koyacağım bu videoyu.
3 kişi neyse tamam. Ya of ya. Ama sen ben seni benim peşimden geliyor sandım.
Abi ya kaç. Bak. Abi bırak, ben ortaya gidiyorum, sen ortaya git dedin. Ortaya git.
Tamam ortaya git dedim. Sende şu an bir şey var mı kılıç olarak, ne var?
Iron kılıç yapamadım.
Hay.
Aa çakmak varmış.
Adamlar ortada oğlum, gidemezsin daha, oyun bitti.
O sana abi koyacağım ben bu videoyu, <laughs> dipmeçe kaldım.
Ya neyse ya. Of, ben de koyarım da o neyse.
Aynı videoyu benden de izleyebilirsiniz arkadaşlar. Yavuz'dan izlediyseniz. Hatta silin onu, benden izleyin.
Abi. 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 Hayır, yarım kalp. Yarım kalp.
Mal gibi gittin ha işte. <laughs> Kaç kaç kaç. 4 saniye sonra çabuk bir şeyler ye çabuk.
Mal, 1,5 kalbim var.
Ye çabuk ye.
S1. Bir health.
Oğlum öldün öldün.
<laughs> Aynen. Oha dur çarpılacağım. Kendim çarpılacağım. Çarpılacağım.
Kendini yaktı gerizekalı.
<laughs> Biliyorum.
Yavuz ölüşün çok güzeldi.
O an kazandırmadım en azından. Dur şunların ditmeçine izleyek. Ne yapacak?
Aynen merak ettim bak şimdi.
Ups. Abi ya. Demir.
Team dedi. <laughs> Oğlum bence bunlar sonradan team oldu.
O
Yani konuşmuyorlar.
burada crafting table'da bir şey craft ediyordu. Ben orada öldürüyordum adamı. <laughs> Diğer adam hack herhalde.
Ben dedim ha Yavuz kesin arkamdan geliyordu sandım. Gittim oraya, arkadan adam geliyordu. Ben orada kaldım, sıkıştım, öldürdüler.
Neyse az, hadi aha kapışıyorlar.
Sen de geliyorum demiştin. Ha aynen. Za.
Aha abi hack kazandı işte.
Oğlum ben bilmiyorum ki hep mi bilmiyorum. Neyse. Evet arkadaşlar, bir video daha beraberdik. İzlediğiniz için teşekkürler. Sen de çıkış yaparsın birazdan. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.
Evet.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler arkadaşlar.